Hayır, nurlu halden başkasına razı olmam, razı olamayız. Nurlu halden başkasına hayırlı olsun ne güzelmiş diyemeyiz, hayırlı olmaz çünkü. İstediğini düşünebilirsin. Kendini istediğin şekilde avutabilirsin. Ama benim de yaşamın içerisinde bütün okuduğum, tanık olduğum, düşündüğüm, gördüğüm, öğrendiğim her şeyi bana bu hayatta asıl olayın huzurlu bir hal üzere yaşam, huzurlu bir hal üzere yaşam sürmek. Anın değerini anlamak ve bunu en kaliteli şekilde sürdürmek için nura ihtiyaç var. O da Rabbin rahmet etmesi, razı olması ve buna göre insanın yaşamı ele alabilmesiyle alakalı. Söylenmek, bilmem ağlamak, sızlamak, yok şundan dolayı şu oldu, bundan dolayı bu oldu. Sadece daha kötü yapar. Bir fayda da vermez. Rab herkese bir yaşam vermiş, sınırlı bir süre vermiş. İmkanlar farklı farklı. Akıl varsa nurun peşine düşer insan ve en güzel hali yakalar. Nura dönersen daha güzel noktada buluşuruz.